Merhaba, bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Her gün olduğu gibi bugün de gündemde öne çıkan başlıkları B E Y Strateji Enstitüsü Yönetim Kurulu Başkanı Murat Sururi Özbülbül ile konuşmaya devam ediyoruz. Merhaba Murat Bey, nasılsınız?
İyiyim Ebru Hanım, siz nasılsınız?
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim. Ee, şunu da başlayalım dilerseniz. Ee, A K P Genel Başkanı Erdoğan, e, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e yönelik provokasyon girişimiyle ilgili aslında cümle biraz daha uzun ama akılda kalan şu kadarı, daha neler olacak neler dedi. Gerçekten o yani cümleyi kurduğundan beri de e, gündemde bir tek bu konuşuluyor. Trend Topik'e girdi, köşe yazarları bu başlıkla yazılar yazdılar. E, Ne dersiniz bugün hem ekonomide hem siyasette neler olacak? Biz de bununla başlayalım ama siyasetle başlayalım isterseniz. Siyasette neler olacak?
Şimdi olacak şu, seçim satım haline girdik eskilerin tabiriyle. Bundan yaklaşık yirmi dört ay sonra seçimler var, genel seçimler var. Yani en geç yirmi dört ay sonra. Haziran.
Beklenen bir erken seçim vardı ama yani e,
Yani en geç diyorum ben, çünkü şu anda erken seçim kararı almak tek kişinin kararına bağlı olduğu için hani öyle meclisten falan bir sürpriz çıkması mümkün değil.
açıklama yapıldı zaman, evet.
Ama en geç e, Haziran iki bin yirmi üçte seçim olacak.
iki bin, evet.
Şimdi daha neler olacak neler güzel bir başlık. E, olacağı söyleyeyim. E, birileri seçimi kaybedecek. Yani A K P ve e, M H P'den oluşan e, bu Cumhur İttifakı seçimi kaybedecek.
Cumhur İttifakı.
Bu bütün anketlerde de e, bütün e, uzman tespitlerinde de böyle görünüyor. Yokuş aşağı gidiyorlar. Şimdi seçimi kaybedince ne olacak? E, ilk olacağı söyleyeyim, öyle saraylarda oturamayacaklar. Yani çıkıp kendilerinin kiraladığı, satın aldığı dairelerde oturacaklar. Yani öyle bir kere bin odalı saraylar olmayacak. İki, üç bin koru...
Saray demeyelim, külliye orası, yapmayın Murat Bey.
Yani peki külliye, yani isim fark etmez. Ee, sonuç olarak bizde simit sarayı bile var. Yani her şeye saray demeyi seviyoruz biz. Ee, ikincisi üç bin korumayla dolaşılamayacak. Yani işte emekli bir cumhurbaşkanı olarak normal şartlar altında üç beş korumayla dolaşılacak. İşte taş çatlasın iki üç arabayla dolaşılacak. E tabii öyle on on beş özel uçaktan oluşan e, özel uçak filoları olmayacak. Maybach, Mercedes'lerden oluşan böyle birkaç yüz arabalık konvoylar da olmayacak.
Evet.
Sonra e, bu Sadece siyasileri ilgilendiren kısmı. E, yandaş şirketlere dağıtılan ihaleler de olmayacak. Yap işlet devret e, projeleri kapsamında millete iki üç misli fiyatla verilen e, işler olmayacak. Köprülerden ucuza geçeceğiz. Muhtemelen e, yeni iktidar bu köprüleri devletleştirecek, bu şirketleri kamulaştıracak. Köprüleri devletleştiremez de şirketleri kamulaştırır.
Hı hı.
Ya da şirket sahiplerine e, yani bu şirketleri bize satlar, oturulur, pazarlık edilir. Maliyeti neyse üzerine adamları incitmeyecek, işte yüzde beş, on neyse bir kâr marjı konulur. Çünkü bu büyük projelerde kâr marjı öyledir. Yüzde beştir, ondur öyle e, bir liraya maliyetli işi üç liraya satamazsın. O şirketleri devlet alır. Yeni bir yapılandırma yapılır. Köprülerden falan ucuza geçeriz. Aynı şey muhtemelen e, bu sağlık yatırımlarında da olacaktır. Öyle binlerce euroluk e, şey e, yatak garantileri falan olmayacak. Başka neler olacak? Tabii şöyle bir düşünüyorum. E, mesela Ankara, İstanbul, İzmir belediyelerini kaybetmek bu bir başlangıçtı. Şimdi e, diğer bunların meclislerini de kaybedecekler. O ondan sonraki için.
Hmm, evet.
Çünkü şu anda hem e, Mansur Başkanı hem Ekrem Başkanı hem de diğer baş, e, özellikle A K P'lilerin ve M H P'lerin mecliste çoğunluğu olan e, belediyelerde çalıştırmıyorlar.
Evet, ellerini zayıflatmak için ellerinden geleni yapıyorlar.
Evet. E, başka neler olacak? E, mesela kendi bakanlığına yüksek fiyattan deterjan satan hanımefendi Yüce Divan'a gidecek. Yani gitmemesi mümkün değil. Çünkü bu ihaleye fesat karıştırma suçunun açıkça işlenmesidir. Korkusuzca işlenmesidir. E, şimdi bu tip e, akçeli işlerde e, yanlış yapan birçok siyasi ve bürokrat tıpış tıpış hakim karşısına geçip ifade verecekler. Tabii biz burada kimseyi suçlayamayız, hatta kimseyi itham edemeyiz. E, malum e, şey modern hukukun birinci şeyi, e, ilkesi e, insanların suçluluğu ispat edilene kadar e, karinesi geçerlidir.
Kanıtlanana kadar evet.
Ama e, mahkeme önünde hesap vereceklerine şey yaparsın. Bu on dokuz yıllık yenilmezlik, işte ya biz nasıl buradayız, güç bizde, kimse bizi yargılayamaz, kimse bizi e, sorgulayamaz, e, kimse bizi kelepçeye getiremez e, şey çökünce e, bu insanlar arasında adı bu tip işlere karışanlar gelecek e, bağımsız ve tarafsız Türk yargıçları karşısında hesap verecek. Başka ne olacak? Ya bir böyle özgürlük şeyi doğacak.
Yani şu anda bir tweet atarken korkuyoruz. Konuşurken e, ben böyle çok seri konuşabilen bir insanım ama kafamdaki kırk tilki e, dolaştırıyorum konuşurken.
Evet.
Şu sözümü hangi saat nereye çeker?
Maalesef düşünüp de düşünmeden konuş.
Ondan sonra e, hiçbir şey olmasa bile bahane buluyorlar. Ya git savcıya ifade ver, gel karakola imza ver falan filan. Bunlar sevimsiz şeyler. Vakit alan şeyler. E kimle? İnsanlar doğal olarak şey yapıyor. Bu ortam ortadan kalkacaklar. İnsanlar inanın bu e, ittifak orta, iktidarı e, ortadan kalktıktan sonra insanlar büyük bir rahatlamaya kavuşacak. Bakın şimdi e, Sayın A K P Genel Başkanı'nın bu konuşması dünya siyaset tarihinde devlet yöneten bir insanın ciddiyetiyle ve sorumluluğuyla bağdaşmamaktadır. Yani varsa bir derdin, eğer konuşmayı beğenmemişsen buna siyaseten cevap verirsin. Eğer hakaret içerdiğini düşünüyorsan ya mahkemeye verirsin. E şimdi hepimiz biliyoruz e, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı çok daha ağır hitaplarla kullan, konuştu.
Evet.
Ona Sayın Biden diyor, Sayın Trump diyor. E, dolayısıyla şimdi eğer bir senin muhalifin senin aleyhinde bir şey söylediyse yapacağın şey bellidir. E, mahkemeye verirsin.
Evet. Bir de Murat Bey tehlikeli de bir cümle değil mi? Yani provokasyona da çok açık değil mi? Hani bundan sonra e, Sayın Meral Akşener bir yere gittiği zaman can güvenliği de tehdit altında değil mi böyle bir cümleyle?
Şimdi e, bu açık bir suçu övme, suçluyu övme ve suçu azmettirmedir.
Hı hı.
Yani çok açık ve nettir. Yani bunu ben etsem böyle bir lafı, e, yani hakim e, beni sorguya çeker, ceza verir. Başkası etse, yani benzer bir lafı başkası etse direkt suçu ve suçluyu övmekten ceza verir. Ama biz görüyoruz ki mesela bu e, Çubuk'ta Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na yapılan linç girişimi benzer bir girişimdir. E, Birçok e, A K P'li e, vatandaş e, tırnak içerisinde inek hırsızıyla fotoğraf verdi. Osman amcamız diye şey yaptı.
Evet.
Bunu paylaşmaktan utanmadılar. Ve bu adamın e, yargılanması bile tavsiye. Yani ortada bir şey yok. E, benzer bir şekilde adalet yürüyüşünü provoke edenler, e, gübre dökenler oldu. Şimdi e, siyasetin dilini yumuşatması gerekirdi e, Sayın Erdoğan.
Hı hı.
Ama e, bu bence son derece yanlış bir dil, e, yakışıksız bir dil, bir yöneticiye, bir devlet adamına, e, sorumluluk sahibi birine yakışmıyor. Netice itibariyle sizin de benim de Meral Akşener'in de Kemal Kılıçdaroğlu'nun da güvenliği bu insanlara emanet.
Doğru.
Şimdi e, bunlar siyasi sonuçları. Ekonomi de önemli. İsterseniz biraz oraya gidelim.
Evet. Evet, biraz da ekonomi, ekonomide daha neler neler olacak.
E, olacak şey şudur. E, önümüzdeki günlerde enflasyonun yüzde yirmi bandını aştığını, TÜİK verileriyle diyorum. Böyle yüzde yirmi beşler seviyesine çıktığını, döviz kurlarının daha da yükseldiğini, doların çift haneye ulaştığını, e, mecburen faizlerin birazcık daha yükseltilmesi gerekeceğini göreceğiz. E, bu pandemi bitse dahi, ki sonbahar işaret ediyorlar.
Hı hı.
Bu arada e, inşallah bu aşılama kampanyası yaz aylarında başarılı olur. Hiç değilse sonbaharda okulları açabiliriz. E, turist az gelecek, gelmekten korkacak.
Evet.
E, bu tabii azaltacak. Ee, onun yanı sıra yatırımcılar şimdi Türkiye'den daha da bir hızla kaçacak. Yani bu ülkedeki bir muhalefet partisinin başı bu şekilde e, tehdit edilebiliyorsa yatırımcı buraya nasıl şey yapar, yatırım yapar?
Hı hı.
Siz olsanız korkmaz mısınız?
Tabii canım.
Yani cebinizde sıcacık duran diyelim ki on milyon doları, yirmi milyon doları getireceksiniz, buraya yatıracaksınız. Ve bu ülkede bir suç örgütü lideri ana muhalefet partisi başkanını tehdit edebiliyor. Ve yani yani başka ülkesinde olsa sabah gelir polisler, yani herkesi sabaha karşı evinden alıyorsun. Sabah polis evinden alır, karakolda ifade verir.
Evet.
Sen bunu e, verdin mi, hakikaten bunu dedin mi diye ve en azından tehditten ya o adam bir gözaltına falan alırlar.
Doğru.
Ya adam tehdit etmek suç değil mi?
Tabii ki suç da.
Yani işte biri tehdit edince suç olmuyor, başka biri tehdit ederse suç oluyor. Yani bunlar hukuk kişiye göre uygulanmaz. Ee, umarım yetmişli yılların sonundaki iktisadi kriz boyutuna bir krize düşmeyiz. Yani ödemeler sorununun baş göstereceği, Türkiye'nin moratorium ilan etmek zorunda kalacağı, e, Adnan Menderes iktidarında olduğu gibi bin dokuz yüz elli sekiz moratoriumunda olduğu gibi Türkiye'nin e, ödeme aczine düşüp borçlarını çeviremez, ödeyemez hale gelmesini umarım konuşmayız. Yani işler oraya varmaz.
Umarım.
E, ithalatta umarım sorunlar çıkmaz. Çünkü döviz bulamazsanız ithalat yapamazsınız. Şu anda cari açık vererek ve borç dövizle ithalat yapıyoruz.
Doğru.
Kendi paramızla almıyoruz. Yani şu önümüzdeki bilgisayarı, elimizdeki cep telefonunu kendi paramızla almıyoruz. Bir yerlerden borç buluyoruz.
Hı hı.
O borçla alıyoruz. O borcu bulamadığımız anda bunları alamaz hale düşeriz. Daha vahimi ilaç dahi alamaz hale geliriz. Bakın e, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı uyar, e, uyarmıştı. Ya şeyi, Büyükelçisi pardon, uyarmıştı. Türkiye ilaç ithal edemeyebilir, ilaç şirketlerine borç edemiyor diye.
Evet, evet, evet.
Şimdi mesela Çin'den aşı gelmedi. Niye gelmedi? Acaba adamlar veresiye vermedikleri için mi gelmedi? Bunların açıklaması yok.
Yani anlaşma yaptıysa bir şirket aşısını niye yollamaz?
Doğru.
Ya anlaşma yoktur, o zaman yalan söyleniyordur. Ya adamın parasını göndermemişindir, adam göndermiyordur. Yani çünkü anlaşmalarda bir şey vardır. Der ki işte ya kardeşim ben sana göndereceğim, sen bana parasını ödeyeceksin. Ya da parasını ödeyeceksin, öyle göndereceğim.
Hı hı.
E, bu anlaşmayı göremediğimiz için, şeffaflık olmadığı için e, bilemiyoruz. E, dolayısıyla bunlar iyi günler.
Evet. Evet. Evet, görünen o ki daha Evet, daha neler olacak, neler ekonomide çok iyi şeyler olmayacağının göstergesi.
Sanırım önümüzdeki iki yıl çok hızlı geçecek.
Peki ben son olarak da şunu sormak istiyorum tabii, e, ne, daha neler olacak dedik ama en fazla neler olacak diye beklenilen ve her videosu çıktığında milyonlar milyonlar izlenen bir, e, suç örgütü lideri var, Sedat Peker. E, gerçekten bir video koyuyor, seksen <laughs> milyon, doksan milyon falan izleniyor ve herkesin gözü kulağı orada, acaba ne olacak? Bu sefer ne diyecek? Karşısından bir cevap gelecek mi diye herkes merakla bekliyor. Hepimiz merakla bekliyoruz. O cephede daha neler olacak? Ne dersiniz Murat Bey?
E, vallahi ben e, komplo teorilerinden haz etmem. Böyle şeyde dedikodu mihvalinde de konuşmaları sevmem ama şimdi ben bu videolardan seyrettiğim kadarıyla en ciddi iddia şimdiye kadarki en böyle önemli iddialardan biri Kutlu Adalı davası.
Hı hı.
Türkiye'de bizim kamuoyumuz Kutlu Adalı davasının ne olduğunu bilmez.
Evet.
İsim olarak belki Kutlu Adalı'yı bilir, işte Kıbrıs'ın Uğur Mumcusu diyebilir. Şimdi e, bu Korkut Eken'in yanına e, Sedat Peker'in kardeşim dediği Atilla Peker'i alarak Kıbrıs'a gittiği iddiası, bu iddiayı ortaya Sedat Peker attı.
Hı hı.
Bu iddia önce Galip Mendi tarafından doğrulandı. Sonra e, pardon önce Atilla Peker tarafından doğrulandı.
Evet.
Ben bir. Sonra Galip Mendi tarafından doğrulandı ve Galip Mendi bahse konu kişilere bir beyaz toros e, verildiğini açıkladı. Ve en son e, gene söz sitesindeki Korkut Eken tarafından doğrulandı.
Korkut Eken de doğru. Evet.
Şimdi bu efendim Barnabas Manastırı'nda neler olduğuyla ilgili orada İncil arandı falan filan gibi dedikodular var. Bunlar tırvırı işler, yani işin hikaye kısmı. Sedat Peker'in bu ortaya attığı iddia Kutlu e, Adalı'nın eğer Barnabas e, Manastırı'nda ne olduğuyla ilgili iddialarının soruşturulmasına yol açarsa ve Kutlu Adalı cinayetiyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de görev yapan bir takım kişiler, çünkü o dönemde e, Mehmet Ağar ve e, Kutlu ama şey Korkut Eken devlet memuru. Aynı şekilde Galip Mendi devlet memuru. Şimdi söyledikleri şey şu, efendim Lokman Kundakçı burada P K K faaliyeti var, gel bir bak, birini yolla baksın diye Mehmet Ağar'a söylemiş. Yani Lokman Kundakçı orada <laughs> Barış Kuvvetleri Komutanı. O da giderken yanına bir sivil almış. Bu sivil de işte e, Bu bir suç örgütü teşkilatı mensubu gitmiş orada P K K şeyini araştırmış. Şimdi bu, bu inanılır bir şey değil.
Evet.
Ama e, burada Kutlu Adalı'nın öldürülmesiyle ilgili en önemli sorun ki bu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne de intikal etmiş bir dosyadır, hala şey yapılıyor. E, Türkiye'nin üzerine düşeni yapmadığı, yeteri kadar soruşturma yapılmadığı söyleniyor. Orada asıl iddia şudur. E, bu Barnabas Manastırı'na bir gece yarısı kimliği belirsiz kişiler baskın yapıyorlar ve bir arama yapıyorlar. Bu Barnabas, Aziz Barnabas'ın e, kilisede gömülü olduğu mağarayı arıyorlar. Ve gene iddialar o ki burada Kıbrıs Barış Harekatı sırasında görevli olan bir rütbeli e, çeşitli mücevher dükkanlarından ve Rum evlerinden yağmaladıkları mücevherleri gömmüş.
Hmm. Hmm.
Sonra bu ekip gidiyor oradaki bekçiler, yani resmi bir arama değil. Resmi arama nasıl olur? Polis arama emriyle gelir. Etraf kapıda görevliye gösterir.
Tabii.
Bunlar görevliler falan birileri bekçileri bir yerlere tıkıyorlar, kilitliyorlar. Ee, içeride bir arama yapıyorlar. Bir şeyler alıp götürüyorlar. Yani olayın burası da şaibeli. Tabii bunlar gene iddialar.
Evet.
Ee, ama polisin olaydan çok sonra haberi oluyor ve üstüne gidilemiyor bu olayın. Şimdi hani Barnabas İncil'i böyle bazı şeylere komplo teorisi atarsın. Buna dezinformasyon denir. Asıl bilgiyi gizlemek içindir. Efendim Barnabas İncil'i arandı, şu oldu, bu oldu falan filan diye. Ama o olayın arkasındaki asıl iddia oradaki Rum evlerinden, mücevher dükkanlarından, oradan buradan yağmalanan bir takım mücevherlerin oraya saklandığı ve sonra bu operasyonlar onların oradan alındığı.
Alınma.
Bakın eğer bu doğruysa, bu iddia ispatlanırsa, burada ismi geçen kişiler e, konuşursa Türkiye'nin başı çok büyük belada demektir. Yani iş savaş suçları vesaireye gider ki konuşmak bile istemem. Yani büyük bir diplomatik skandal olur. Ee, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Türkiye ilişkileri zaten şu anda e, tekrar mercek altına alınır. E, orada yapılan e, bütün bazı operasyonlar mercek altına alınır ve eğer Kutlu Adalı cinayeti de Türkiye'de o kendine derin devlet diyen bir takım kişilerle irtibatlandırılırsa yani Türkiye'nin başı çok ağrır. Onun için e, yani bir sürü şey konuşuluyor.
Evet.
Yani bu bir, eğer buradan şu ana kadar bir bir kere ziyaret kesinleşti.
Hı hı, evet.
Eğer iş buralar tartışılmaya, konuşulmaya başlanırsa Türkiye'nin başı büyük beladadır. Yani uluslararası çok büyük bir en azından e, diplomatik skandal olur, siyasi skandal olur.
Evet. Peki. Diyelim ve noktayı koyalım o zaman bugün. Ee, daha neler neler olacak, önümüzdeki süreçte neler olacağını da konuştuk.
Herkes pazar gününü bekliyor şimdi.
Evet, herkes pazar günü bekliyor, doğru söylüyorsunuz. Sabah kahvaltısıyla beraber herkes maalesef bir suç örgütü lideri bugün acaba ne diyecek diye bekler oldum. Peki bakalım yarın için neler olacak, onu da yarın konuşacağız.
Yarın konuşuruz.
Ben çok teşekkür ediyorum size. Yine bir sürü şey öğrendik sizden. Çok sağ olun.
Teşekkürler, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.